Yatırım alırken ön protokol süreci hakkında girişimcilere tavsiyeleriniz ve uyarılarınız olur mu?
Yatırım alırken elbette ön protokol yapılacak ve bunun için bir hazırlık yapılması gerekiyor. Ancak hemen hemen çoğumuz hukuki süreçlerde çok fazla bilgili değiliz. Ya da bilgili olduğumuzu düşünsek bile bizden daha bilgili e, avukatlar ya da bu işin uzmanları var. E, bir kere bir girişimci bu süreçte kesinlikle uzmanlarla çalışmalı. E, elbette bir masraf olacaktır ve bir girişimci için bu masraflar çok yüksek olabilir. Ama ileride hem girişimci için hem de yatırımcı için bu sürecin çok uzmanlar tarafından yürütülmesi iki tarafı da çok rahatlatacak bir süreç. Öncelikle bu sorumluluğu bu uzmanlara atıyorsunuz. Kafanızda herhangi bir soru işareti kalmıyor. İkincisi de sizin avukatınız sizi çok iyi tanıdığı için size yönelik çözümler üretebiliyor. Bu dediğim gibi ileride problem olmaması için ne olursa olsun girişimcilerin uzmanlarla çalışmasını ben kişisel olarak tavsiye edebilirim.